Sayın Öçal.
Birileri yine sözde onur yürüyüşü adı altında onursuzca milli ve manevi değerlerimize saldırmaktadır. İnsanlık tarihi boyunca kabul görmemiş sapkınlıkları normalleştirerek özellikle gençlerimizi zehirlemeye çalışmaktalar. İnancımıza, toplumsal kodlarımıza aykırı bu tür marjinal sapkınlıkları destekleyenler de aynı çirkinliğe ortaktırlar. Gençlerimizi kötü alışkanlıklara sürükleyecek, neslimizi tehlike altına alacak her türlü oluşuma, düşünceye, projeye karşı mücadelemiz sürecek ve bunlara fırsat vermeyeceğiz. Birileri onur yürüyüşü görmek istiyorsa 15 Temmuz'da tankların karşısında yürüyen yiğitlere baksın. Terör örgütünün karşısında korkusuzca mücadele eden kahraman askerlerimize baksın. Şenay öğretmenimize, Necmettin öğretmenimize, Eren Bülbül'e ve Fethi Sekin'e baksın diyorum. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.